Evet hadi İsmet Emir şu anda spor yapıyor arkadaşlar. Hadi ne yapıyorsun?
Ben spor yapıyorum. Ben büyüyeceğim.
Güçleneceksin.
Hmm. Ben abim ben abim kola ben benim abi benim boyu uzunca benim boyum uzayacak.
Hmm. Boyun uzayacak.
Aa, öyle değil. Gel bir çıksana bak.
Hayır o spor yapıyor, bir dakika.
Tamam.
Sonra İhsan Kaan yapacak.
Bir elini şuraya koy bak. Bir dakika. Spor yaptırayım bak şimdi. Bir de elini bir şuraya koyacağım bak elini.
Hmm, doğrusunu mu göstereceksin sen?
Bir tane spor var ama onu söyleyeceğim.
Dur bu yapsın sonra sen binince sen yap o sporu. Evet. Evet çok güzel. Kaç tane oldu? Kaç tane yapmak gerekiyor?
On üç on.
on üç on tane yapmak gerekiyor. Hmm.
Tamam sayıyorum. Bir, iki, üç, dört.
Tamam kalkalım artık. Şimdi
Anne on üç beş on üç.
aferin. Şimdi İhsan Kaan yapsın bakalım nasıl yapıyor. Bekle bir.
Söylüyor.
Hadi nasıl yapıyormuş? Bir dakika İhsan Kaan yapıyormuş. Bekleyelim.
Kafayı görüyor musun?
İhsan Kaan yapıyor.
Ben de on üç spor yapıyorum.
Evet. Çok güzel.
Bir dakika şey yapıyorum.
Şu tarafa mı durman gerekiyor?
Yapıyorum anne. Ben spor yapıyorum.
Evet.
Ben spor yapıyorum.
Evet. Tüm sporcu çocuklarım burada. Harika gidiyorsun. Evet İhsan Kaan da orada spor yapıyor. Bacaklarını kuvvetlendirmeye çalışıyor İhsan Kaan da.
Karın kası bu.
Bacakta değil mi? Karın kasıymış arkadaşlar, ben bilmiyordum. Karın kası yapıyor şu anda İhsan Kaan.
Dur kası başka baş.
İdmanlara hazırlanıyor.
Bacak kası, bacak kası başka. Bacak kası şöyle.
Bacak kası. Evet. Bu bacak kası mı?
Ha, bize bir şey vardı. Şöyle.
Hmm, bu da bacak kası. Evet.
Öbür ayak ters.
Öteki ayak. Sonra. Evet.
Başka ne var? Sen bunu yapayım mı?
Evet, şimdi İhsan Kaan bisiklete binmek istedi. Yarınki maça hazırlık için çalışmalara başlıyor. Evet. İsmet Emir de kuvvetlenmek için her yolu deniyordu.
Dur arkadaşlar. Burası Arkadaşlar kaç saniye çalışıyor.
İsmet, İsmet Emir'i bir çekeyim. İsmet Emir değişik bir şekiller yapıyor çünkü.
Oo, ne yapıyorsun?
İsmet Emir, ne yapıyorsun oğlum?
Arkadaşlar. Spor yapıyorum. Oo, lan düşeceğim düşeceğim.
Evet, çok dur, dikkatli olman lazım ama. Spor için dikkatli olman gerekiyor.
O zaman bak sen burada yap gel.
Evet. Yap bakalım nasıl yapıyorsun? Yap bakalım İsmet Emir.
Oo.
Hadi hadi nasıl yapıyorsun, yap. Görelim.
Ben tutuyorum gel. Ben tutuyorum. Sen yap, ben tutuyorum.
Sen çekil, o dönebiliyor.
Dönebiliyor mu?
Evet.
La düşeceğim.
Kenarda dur. Tam otur, düşme. Tam otur bir. Heh.
Bak şöyle duracağım bak. Buradan tutunacağım. Sonra sallayacağım.
Hayır hayır. Evet. İsmet Emir yapabiliyordu, sen onu unuttun mu?
Ben spor. Abin oğlu yapıyordu.
Evet.
Arkadaşlar burada burada tutunabilir miyim acaba?
Dene bakalım.
Bir dakika. Ayağım değiyor buraya.
Şurayı dene.
Aa yaptım.
Evet.
Ben spor yaptım. Ben onunla spor yaptım. Dur bacak kası.
Evet, çok güzel.
Bacak kası da varmış anne burada. Bir dakika ben bir yapayım. Sen de bunu yapacağım.
Evet, İhsan Kaan bacak kası çalışması yapıyor şu anda.
Aa hafif geldi.
Hafif geldi. Demek ki kuvvetlendi.
Ö öbürü şu şeyde de hafif gelmişti.
İs, İs, hmm, İsmet Emir de orada bir hareketler yapıyor. O da bacak kası olsa gerek.
Geçen gün ağır gelmiş, şimdi hafif geldi nedense.
Demek bacakların gelişiyor. O yüzden olabilir mi?
Ben de ondan yapabilir miyim? Tamam biraz ondan sonra yaparım yine.
Tamam, sıra İsmet Emir'de. Yavaş, dikkatli, kardeşine yardım et İhsan Kaan. Aa, çıktı.
Gel.
Evet, İsmet Emir şimdi bacak kası yapma çalışmalarına geçti. Süper gidiyorsun. Dikkatli olman lazım. Evet.
Ben de yapıyorum.
Evet.
Mehmet sen de şunu yapalım mı bak? Gel.
Tamam, kardeşini indir oradan abisi. Evet.
Ay ayağım. Gel.
Hadi bakalım.
Sen oraya geç, ben buraya. Sen buraya geç. Ben de buraya geç. Gel. Ondan binmek istiyorum. Bizim boyun olmuyor. Birazcık daha büyür, tamam mı? Ondan sonra yap.
Biraz daha süt içmen gerekiyor o zaman. Evet, çok güzel. Ama yavaş yavaş, dikkatli olmak gerek.
Mehmet yapıyor.
İsmet Emir biraz yavaş yap. Aferin, çok güzel gidiyorsunuz.
Tamam mı? Tamam.
Bu kadar mı?
Arkadaşlar bir de ben şuraya tutunayım.
Tutun. Hadi bir de oraya tutun, sonra videomuzu kapatalım.
Ne?
Evet, tırmanışını.
Şöyle yapayım mı?
Nasıl yapabiliyorsan hadi bakalım.
Tamam. Say, say kaç saniye, tamam mı?
Tamam. Oraya tırmansaydın şuraya.
Şuraya mı?
Aynen.
Evet İhsan Kaan, hadi. Harika gidiyorsun İhsan Kaan.
Ay burada elim kaydı.
Evet.
Say.
Normalde kaç saniye duruyorsun, saydın mı sen